Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün birlikte sizlerle 5. sınıf matematik ders kitabında Koza Yayınları 21. sayfadaki şimdi uygulayımdan başlıyoruz arkadaşlar. Birinci soruda aşağıdaki sayı örüntüsünün kuralı birinci adımdan sonra sayıların 3'e 3 artmasıdır. Buna göre 4. ve 6. adımlarda olması gereken sayıları bulunuz. Birinci adımdan ikinci adıma 3 artmış. O zaman hepsinde 3 artar. 11'den 3 arttı 14. 17'den 3 arttı 20 arkadaşlar. İkinci soruya geçtik. Aşağıdaki sayı örüntüsünün kuralı her adımda kendinden önceki adımda yer alan sayının 13 fazlasını almasıdır. Buna göre 5. ve 6. adımlarda olması gereken sayıları bulunuz arkadaşlar. 4. adımdan 5. adıma 13 ekledik. 55. 55'ten 6. adıma 13 ekledik. 68 arkadaşlar. Şimdi 3. soruya geçiyoruz. 3. soruda şöyle yazıyor. Aşağıdaki sayı örüntüsünün kuralı her adımda kendinden önceki adımda yer alan sayının 21 fazlasının alınmasıdır. Buna göre 5. ve 6. adımlarda olması gereken sayıları bulunuz diyor arkadaşlar. Burada 74'e 21 ekliyoruz. 95. 95'e 21 ekliyoruz. 100, 116 arkadaşlar. Üçüncü sorumuz bitti. Dördüncü soruya geçtik arkadaşlar. Burada kare birinci adımda 1, ikinci adımda 2, üçüncü adımda ise 3'müş. Örüntünün dördüncü adımda kaçar tane kare ve üçgen olacağını bulacakmışız arkadaşlar. Kare birer birer artıyor. O zaman 1 eklediğimiz zaman dördüncü adımda 4 tane kare olur. Üçgen ise birincide 8, ikincide 12, üçüncüde ise 16 oluyor arkadaşlar. Yani dörder dörder artıyor. O zaman dördüncüde de 20 olur arkadaşlar. 4 kare 20 üçgen cevap. Ve 5. soruya geçtik. 5. sırada yandaki abaküsün 1, 1, 2 ve 3. sıralarındaki boncukların bazıları sağ tarafa ayrılarak bir örüntü oluşturmuş. Bu örüntünün 4. ve 5. adımlarını oluşturmak için sağ tarafa kaçar tane boncuk ayrılması gerektiğini buluyoruz. Birinci adımında 2 boncuk var sağ tarafta. İkinci adımında 4, üçüncü adımında 6, o zaman dördüncü adımında 8, beşinci adımında ise 10 tane boncuk atmamız gerekir arkadaşlar. Buradan size göstereyim isterseniz.
Burada tam 8 tane boncuk var. Buradaysa 2 tane boncuk kaldı. Arkadaşlar öbüründe ise burada hiç boncuk kalmadı. Bizimse 10 boncuğumuz oldu sağ tarafta. 5. sorumuz da bitti arkadaşlar. 6. soruya geldik. Ebru boş olan kumbarasına her hafta 10 lira atmaktaymış. Buna göre aşağıdaki soruları cevaplayalım. İlk hafta 8 kumbara, ilk hafta için kumbarada biriken toplam para miktarını düzenleyeceğiniz tabloda gösteriniz diyor. O zaman hemen bir tablo çizelim. Evet arkadaşlar. Birinci hafta 10, ikinci hafta 20, üçüncü hafta 30, dördüncü hafta 40, beşinci hafta 50, altıncı hafta 60, yedinci hafta 70, sekizinci hafta ise 80 arkadaşlar. Her hafta kumbarasına 10 TL attığı için her hafta 10 lira artıyor. Tablodan yararlanarak hangi hafta kaç Türk lirası biriktirmiş olacağını belirleyebileceğimiz kural geliştirelim. Arkadaşlar şöyle bir kural geliştirebiliriz. Hafta sayısıyla 10'u çarpabiliriz. Mesela arkadaşlar 10. hafta, 10. haftada kaç lira olması gerekiyor? Bakalım 10 ile 10'u çarptık mı 100. Arkadaşlar 8. haftadan sonra 10 ekleyelim 90. 10 ekleyelim 100. 2 hafta geçiyor. 10. haftada 100 olurmuş. Bu kuralımız doğru arkadaşlar. Ebru'nun kaç haftada 220 TL biriktirmiş olacağını bulunuz diyor arkadaşlar. Arkadaşlar onun için 220'yi 10'a bölüyoruz. 22 çıkıyor. 22. haftada 220 TL'si birikmiş oluyor. Arkadaşlar kuralımızı da şuraya yazıyorum. Her haftada 10 TL birikiyor. Bunun için haftayı 10 ile çarpabiliriz. Arkadaşlar sorularımız bitti. Lütfen kanalıma abone olup like atmayı unutmayın. Görüşürüz bir sonraki videoya kadar.